Sağ olun. Saygıdeğer Gazi Osman Paşalı hemşerilerim, değerli İstanbullular. Burası sadece İstanbul değil, sadece Gazi Osman Paşa değil, burası Türkiye'nin bir resmi. Hepiniz hoş geldiniz. Her karış toprağımızdan insanımızın barındığı, yaşadığı, ekmeğini kazandığı bu yerde bugün bu kutsal günümüzde, mübarek Cuma gününde ve Ramazan bayramında sizlerle birlikte olmaktan büyük gurur ve onur duyuyorum. Hepinizin bayramını tebrik ediyorum. Allah tekrarını nasip etsin. Değerli kardeşlerim, Sayın İçişleri Bakanımız, Sayın Çevre ve Şehircilik Bakanımız sizlere zaten anlatacaklarını anlattılar. Biraz sonra Sayın Cumhurbaşkanımıza hitap edecek. Ben onların da çok fazla zamanını almak istemem. Bugün hakikaten ulvi bir tören için burada sizlerle birlikteyiz. altı Şubat'ta bu ülke dünya tarihinde eşi emsali nadir görünen büyük bir acıyı yaşadı. Güneydoğumuzda ve güneyimizde on bir ilimizi hakikaten yerle bir eden, yüreklerimizi dağlayan bir deprem felaketi yaşadık. Hepimiz diken üstündeyiz İstanbul'da, öyle değil mi? Bir İstanbul depreminden söz ediliyor. Allah devlete zeval vermesin. Büyük bir, büyük bir çalışmanın içerisinde bir buçuk milyon dönüşümle ilgili bir program bugün burada. Dün Sayın Cumhurbaşkanımızla Zonguldak'taydık. Zonguldak'ta Karadeniz gazının devreye alınması törenindeydik. Muhteşem bir tesis, muhteşem bir yatırım. Bu yatırımlar zaten bizim dışımızdaki o emperyal güçlerin uykularını kaçırıyor, dudaklarını uçuklatıyor. Milli savunma sanayinde yaptığımız atılımlar, Türkiye'nin yeni yüzyıla attığı bu adım noktasında emperyal sistem başındaki o Amerika eliyle bizim ülkemizdeki onlarla kol kola girmiş olanlarla Türkiye'nin kaderini değiştirmeye çalışıyorlar. Bunu, bunu biz iki bin iki yılında yaşayarak gördük değerli Gazi Osman Paşalılar. Sizler de yaşadınız. Bunu birebir sizler de yaşadınız.
İslam ülkelerini işgal etmek, onların sınırlarını değiştirmek üzere bir yeşil kuşak projesi hayata geçirmeye çalıştılar. Bunu FETÖ eliyle yapmaya çalıştılar ama ters tepti. Bu ters tepti ve Türkiye buna uyandı. O dönemde rahmetli Başbakanımız Bülent Ecevit Irak'ın işgaline müsaade etmediği için iktidardan uzaklaştırıldı. Uzaklaştırılırken birlikte parlamentoda görev yaptığı, onları parlamentoya taşıdığı arkadaşlarının yarısı onu yolda sattı. Parlamentoyu ikiye böldüler ve milletvekillerinin yarısı başka yere gitti, başka yere hizmet etti. Şimdi onlar kalkmışlar bugün diyorlar ki Önder Aksakal D S P'yi satıyor. Ya siz memleketi sattınız. Biz memleketin yanında duruyoruz. Devletimizin yanında duruyoruz. Bunların hepsini teşhir edeceğiz. Bunların hepsini teşhir edeceğiz.